Kız. Merhaba arkadaşlar. Nereye gidiyorsunuz?
Merhaba. Ot toplamaya.
Açlığınızı gidereceğiniz değil mi? Aç kaldınız. Dağların otlarına mı kaldınız? Vallahi de. Abla. Nereye gidiyorsun?
Yürüyüşe çıktım.
He, sen ot toplamaya gitmiyorsun.
Yok, azıcık yürüyebilirsem yürüyeceğim.
He. Bu, bu niye ot toplamaya gidiyor onu anlamadım. İnek falan mı bu?
Evde boğası varmış da ona yedirecek.
Boğa mı besliyormuş?
He.
Evet, burası Esenyurt, karşısı Bahçeşehir civarları. Gördüğünüz gibi
Bakmak ister misin?
bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Nereye?
Oraya da bakalım mı otlara? Şu taraf, şu taraf.
Metin evine de. Orada bolca diken var.
Şehir içinde köy yaşıyoruz. Gördüğünüz gibi tavuklarımızla birlikte şehir arası köy.
Ekin ekili yer yok mu burada?
Ekin ekilen yere, sapı dökülen yere. Şarkımızı da söylüyor. Bizimkiler gidiyor. Aldı başını gidiyor bizimkiler. Şimdi ot toplayacaklar. Bakalım nasıl bir ot topluyorlar. Ne topluyorlar göreceğiz. Nereden toplayacaklar göreceğiz.
Ot toplamaya da şuralara.
Gördüğünüz gibi buralar böyle dağlık bayırlık. Lakin karşısı tam tam karşıları. Ee, bildiğiniz gibi o taraf Başakşehir tarafı. O görülen tepenin ardındaki e, evler Başakşehir evleri. Bahçeşehir, Başakşehir. Oralar işte. Beni topladılar, aldılar, dediler hadi kalk gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Ot toplayacağız. Ne yapacağınız otu yiyeceğiz. Aç kaldık dediler. Marketten bir şey alınmıyor. Gidelim de ot toplayalım da biraz ot yiyelim dediler. Ben de <laughs> düştüm peşlerine gidiyorum. Bakalım nereye kadar. Gidelim bakalım. Efendim böyle gördüğünüz gibi horozumuzu gördünüz mü? Horozumuzu. Ötüyor horozumuz. Kolay gelsin.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Bakın. Bunlar organik horoz ve tavuklarımız. Organik yumurta yapıyorlar. Organik bir şehirdeyiz şu anda. İstanbul ama İstanbul'un organik, organik şehri.
Yarısı lüks, yarısı köy.
Görüyorsunuz. O taraf lüks bölge.
Bir arada. Hem köylü.
Şöyle oralar lüks bölge. Bu tarafta normal bildiğiniz e, ne kentleşme deniliyor buna? Çarpık kentleşme. Evet, oradaki binalar maalesef güzel ve lüks binalar ama bu kadar yüksek binalar benim asla hoşuma gitmemiştir. Gitmez de yani.
En ideali bir çiftlik evin olacak arkadaşım ya. Onu bunu bilmem, bir çiftlik evin olacak. Hayvanları besleyeceksin. Oturup yiyeceksin. Ah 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 sana tavuk. Al. Gel bili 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 bili.
Bazen geliyoruz. Çayımızı, çorbamızı ekmek buradan demliyoruz.
Organik yumurta bunlar. Organik yumurta. Gel bili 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 bili.
Tam tarlanın şu ortasına gidiyoruz.
Yalnız olduğum zaman çenem açılıyor.
O inekleri otlatıyoruz.
Çok güzel konuşuyorum.
Dayım da biz orada oturup çay.
Böyle kalabalık bir ortama girdiğim zaman da hiçbir şey anlatasım gelmiyor. Çünkü insanlar bana abes abes bakıyor. Ben o kadar abes bakılacak bir insan mıyım? Ha? Şöyle baktığın zaman gayet güzel, gayet net konuşan, düzgün konuşan bir bayanım. Ama bana böyle abes bir şekilde baktıkları zaman kendimi çok kötü hissediyorum. Abes hissediyorum. Yani böyle işte. Şimdi herkes evinde ya, kış mevsimi ya. Çok özgür takılıyorum. Bakın buralara veranda yapmışlar galiba, veranda. Hayvan tavuk falan mı besliyorlar buralarda? Değil mi? Hayvan besliyorlar herhalde buralarda.
Hayvan da besliyorlar, ekmek de yapıyorlar şuralarda.
Ha, tandır, tandırları var.
Tandır var.
Ekmek yapma yerleri.
Bahçeleri, tandırları, hayvan besliyorlar bir taraftan.
Evet. Anladım. Evet.
Her şey bir arada.
Bu, bu Gülşen var ya, bu Gülşen.
Kömürlük yapıyorlar kimisi.
Bir övdü, bir övdü otları. Bakacağız, göreceğiz şimdi ne kadar övdü. Ne kadar iyi bir şey bilmiyorum.
Övdüm övdüm de çıktı mı bilmiyorum işte. Şu kenarlar menarlar hep ot bak mesela.
Bak göreceğiz şimdi. Eğer ki dediği gibi olmazsa.
Atımız bile var atımız. Atımız bile var. Eli boş döneriz, gezmiş oluruz, ne yapalım? <laughs>
<laughs> Eli boş döneriz dedi. Benim içim şimdi o yemek bana şey geldi ya, cazip. Ablam da dedi ki ne dedin?
Ne dedi?
Ben mi dedim? Bükme yaparız. Suratını asma bana ya.
Evet. Suratımı asmıyorum.
<laughs>
Dışarıda öyle oluyor.
He.
Gözlerimizi küçüyor, şey kısıyor.
He.
Melike sabahçı mısın sen? Tamam güzel. Okul nasıl gidiyor?
İyi, normal.
Tamam güzel. Sevindik.
Bak Uysal gördün mü? Atlayıverdi yanımıza.
Hava çok güzel. Evet, kumsal olsa saklanırdı.
Ya işte öyle değil ha. Bir anda koparttırıyor bana.
Yani. Aynen öyle. Orada at var.
Bundan ta köye gittik geldik.
Biraz sonra
Hiç bana mısın demedi. Şu roka gibi duruyor ya.
biraz sonra ata binerim.
Ne? Şu ne?
Bu hardal.
Pardon.
O nasıl verdi?
Hardal.
Vay be.
Yani biz biliyoruz otları. O kadar da yabani değiliz otlara. Ee,
Burada araba kullanan çok oluyor. Biraz burada biz kendimize dikkat edelim. Acemiler çok oluyor.
şehrin bir tarafı
Ben de geliyorum burada kullanıyorum.
kentselleş, kentselleşmeye dönüşmüş.
Benim gibi acemi gel.
Böyle çok inşaatlar oldu buralarda.
Geliyor geliyor geliyor.
Ben şahsen şu büyük binalarda oturmak istemem. Neden biliyor musunuz? O kadar yüksek ki, insana o kadar ters geliyor ki. Ama normal bir binalarda
Acemi ve yanında da kimse yok.
yaşarım. Gel bili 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 bili.
Sakın ha üstüme yürüme. <laughs> Evet. Hikmet'in evine geldik. Hikmet. Evde misin? Gidiyoruz efendim şuraların.
Ne öreyim vallahi yemek aş.
Hikmet cama çıktı. Hikmet camdan bize merhaba dedi. Merhaba Hikmet, nasılsın? Hamdolsun ben de iyiyim. Yemlik toplayacak, hadi gel.
Sen burada yemliği zor bulup zor bulursun.
Bence de zor buluruz, eve bir gümeci bulsak yeter. E bura çöplük ya. Buradan mı toplayacak?
Şimdi bize nereyi öneriyorsun?
<laughs> Biz boşa geldik, emin olun. Şu dikenler bile kavrulup yeniyormuş. Bakın şunun adı sinir otu. Ben onu biliyorum işte. Yok, çok da sinir otuna benzetemedim. <laughs> Ben burada ne toplayacağım onu da bilmiyorum. Gördüğünüz gibi yürüyorum, yürüyorum. Bir şey bulamıyorum. Yol boyu gidiyoruz, yol boyu geliyoruz. <coughs> Bu haftayı da doldurmak üzereyiz. Bu haftadan sonra şansımıza neresi çıkarsa. <laughs> Ay, biz şey var ya, Cem, e, e, Cem Karaca'nın bir şarkısı var ya. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Tıpkı öyle gidiyorum şu anda. Bilemiyorum nereye nasıl gittiğimi ben de bilmiyorum.
Bir yana gidelim.
Vallahi ben bilmiyorum.
Bu taraflarda bak köpek var ha.
Arıyoruz. Aranıyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu haftayı da Gülşen gelinimizin yanında tamamlamak üzereyiz. Yarın değil, öbür gün değil, bir dahaki öbür gün çıkıp evimize mi gideriz artık? Çıkıp gelinimize gideriz. Çıkıp başka yere mi gideriz? Sürpriz bir yerlere gideriz artık. Gidiyoruz. Şöyle biraz da kendimi göstereyim ya. Kaç haftadır hep sizlere e, başkalarını gösteriyorum. Başkalarını çekiyorum. Başkalarını izletiyorum. Vallahi bu yürüyüş iyi geldi bence. Harika oldu. Yürüyorum yani. Gidiyorum gündüz gece. Dere tepe iniyorum. Bakalım gidiyorum. Nereye gidiyorum?
Şimdi size şu arkamdaki yeri de göstereyim de. Şöyle göstereyim. Bu taraf kentselleşmemiş bölge. Böyle köy usulü, imece usulü yaşanan bir yer. Gördüğünüz gibi kardeşim bu şehirde yaşıyor. <laughs> Ablam o taraftaki kentselleşmemiş bölgede yaşıyor. O ortada kentselleşmiş bir bölge. Böyle gidiyor işte. Evet, nasıl buldunuz gezilerimizi? Bütün ailemi sizlere tanıttım. En iyinden cücüğüne herkesi tanıyorsunuz artık. Fatoş'un ailesinde kimler var, neler var. Ben bir ah dememe bütün ailemin sıçrayacağını görmenizi istedim. Yani benim bir ufacık bir şeyime herkesin ayağa kalkacağına emin olun. Hepsi de birbirinden değerli, hepsinde birbirinden güzel insanlar. Ee, küçüklerinden tut büyüklerine kadar değer verildiğimi hissedi, verdiklerini hissediyorum. Hissettiriyorlar sağ olsunlar. Allah razı olsun. Bana diyorsunuz ki neden onlarla yaşamıyorsun? Herkesin kendine göre bir hayatı var. Herkesin kendine göre bir yaşam tarzı var. Onların yaşam tarzı öyle, benim yaşam tarzı böyle. Ha gitsem kabul etmezler mi? Tabii ki kabul ederler. Seve seve kabul ederler. Ama ben böyle yaşamayı seviyorum. Bakmayın şu bir iki aydır e, serseri gibi takıldığıma çalışmayı çok seven bir insanım ben. Kendimi çok kötü hissediyorum bu arada. Çalışmadığım için çok kötü hissediyorum. Eminim ki bugünler de geçecek. Bu zamanlar da geçecek. Ee, sevgili arkadaşlar, sizleri çok ama çok seviyorum. Bana değer verdiğinizi görüyorum. Herkes hakkını helal etsin. Kendinize çok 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 cici bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Bizimkiler oturmuşlar buraya. Böyle işte. Çok güzel bir yer. Yeşillik içerisinde. Hoş bir yer. Allah'a emanet olun.